Survival Games'in 3 veya 2. bölümündeyiz. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk kanka. Kanka ben 10 saniye kala gireceğim.
Sen de başla. Kanka ben demir kılıçtayım.
Tamam. Kanka başlıyorum.
Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk. Ben direkt demir kılıç rotasına gidiyorum.
Git kanka abi şu chest. Uf. Kanka tamam. Abi tamam tamam tamam. Hayır hayır kesme. Heh. Kanka.
Ne oldu?
Oh. Ortada clean up yapacağım taş kılıçlı ya.
Arkadaşlar bu arada like ve yorum atmayı unutmayın.
Allah. Güle güle dostum. Üzgünüm. Video yani. Güle güle.
Samet PvP git.
Kanka ölüyorsan ortaya gel.
Adamın armor çok iyi.
Ortaya gel.
Kılıcı da yok.
Harbi mi? Geliyorum geliyorum.
Aynen.
Taş kılıcım var senin.
Yok hiçbir şey. Kılıç yok. Kanka adamı kesiyorum.
Helal. Ölme.
Kanka gel ölüyorum.
Geldim. Geliyorum. Şeydeyim. Şu dur. Şeye gel kanka.
Adam var.
Gittiğin yere doğru gel. Gördüm gördüm.
Kanka al şunu. Arkamda.
Al.
Oh be. Kanka sağ ol valla.
Heh, gel. Al kanka şunu da ye.
Ne?
Gel kanka şu adamı kesek, gıcık oldum.
Patates yedim.
Abi adamın beynine ok attım. Gel şuraya. Abi oyun dondu.
Harbi mi?
Gel kanka ama düzeldi. Arada bir çok droplanıyor ve düzeliyor da kanka. <clears throat>
Kanka benim de map yüklenmiyor.
Ya ben de onlar sorun değil de.
Kanka beni bir korusana. Ben de map yüklenmedi de. Render distance'ı 4'te oynadığım halde map yüklenmiyor ya.
Gel kanka. Kanka o gideceğin yere doğru bakarsan düzeliyor da gel kanka.
Adam geliyor. Adam geliyor. Alırsın.
O hack'e bak.
Kestim.
Ya abi ya. Uf.
Öldün mü?
Şansa bak la, boşluğa düştüm ya. Ana.
Kanka bir tane tahta kılıçlı adam gördüm. Onun yanından geçmek istiyorum. Hemen şöyle bir alayım.
Arkadaşlar bu videoyu like ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen.
Abone olmayı da.
Artı 200-300 like yeter ya.
200-300 değil de ya. Çok abartılara girmeyelim de. 5 like yeter ya. Şimdi yeni kanal ya.
Aynen.
Aha.
Aha alırsın alırsın.
Obi-Wan Kenobi. Tim Tim.
Hadi. Hadi. Helal.
Zorlaştım var ya, 3 kalbim kaldı. Cidden adam.
Kanka tepenin adam da var.
Shift basayım da görmesin.
Ben gelirse söylerim.
Adam tier 2'yi almamış.
Aynen o tier kanka.
Arkadaşlar texture pack'i aşağıda bulabilirsiniz. Ya verirsem tabii, üşenmezsem. İsmini yazacağım sadece.
<laughs> Ne texture peki kanka?
Çünkü ya bir tane texture pack de burada tier 2 vardı kanka.
Kanka sana bak kanka bak çık yukarı. Bak kanka şu hani şey ışık taşı var ya orada. Onun önünde şey var. Bak arkanda, arkandakinde. Orada şey var düğme. O düğmeyle açacaksın, arkan açılacak bak.
Kapanmıyor mu bura? Ha.
Bak basacaksın hemen koşacaksın. Bak şurada bas. Bak in burada bas. Heh helal.
Tier 2 mu?
Evet.
Değil.
Tier ama sana baş geldi. Ben bir kere orada bloğun içine sıkışıp öldüm.
<laughs>
<laughs> Itemlar da tepeye gitti, lava düştü. Aa deathmatch. Deathmatch.
Adamların durumu nasıl?
Biri iyi. Of full iron ikili team yandın.
Al işte. Her zaman da onlar bana çıkıyor ha.
Oo. Kanka adamlar seni görse gülme krizine girerler. Ama kanka clean up bekle. Ama ikili teamler nasıl clean up bekleyeceksin ki?
Aha demir. Demir kılıç yapayım diyeceğim de işte.
Kanka buralarda tier 2 olması lazım. O tier 2 ara. Bak şu tier 2.
Ne?
Hayır hayır o değil o değil o değil. Yukarı çık yukarı çık. O daha demek yere çık.
Çıkıyor.
Çık çık çık. Gold'lu yere git, gold'lu yere git. Gold.
Şura.
Hayır lan o ne 10 saniye boş ver.
Bekle bari şunu da alayım da. Hiçbir şey çıkmadı. Abi ikili timler değil mi?
Evet. Ama 3 kişi. Aa.
Adam ne kıt. Galiba diyeceğim de.
Yok.
Adamlar team değil değil mi?
Aa, adamın team ölmüş. Şans bala bak, hadi lan çıkar şu videoyu.
Bu video çıktı da %100.
Clean up at. Ya da demir kılıç yap.
Kime dalayım şaşırdım. Adam demir kılıcı almış. Ya hadi bizim adam dal ya.
Kanka ben kendime texture pack yaptım. Atayım mı sana?
Yok gerek yok da bir dakika. Sonra atarsın kanka. Ya bu videodan sonra atarsın. Daha bizim adam... Allah!
Öldüm kanka.
Ben ölmem kanka.
Kanka clean up atamazsın.
Oha! Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum.